Ayşe.
Buyur abi.
Bana Boran Ağa'yı çağır hele.
Tamam abi.
Gel Ayşe.
Ağam, müsaitseniz abim sizi görmek istiyor.
Tamam.
Ayşe. Gel buraya. Gel.
Gelin ağam, beni affet. Ben böyle olmasını istemezdim.
Senin suçun değil Ayşe. Senin suçun değil.
Zeliha bacının yerini bulduk ağam. Çocuklar da güvenliği için tüm önlemleri aldılar.
O tarafta bir sorun yok yani.
Yok ağam, yalnız Berzan Ağa gitmiş bugün oraya.
Ne?
Size ulaşamayınca çok merak ettik ağam. Aksilik bu ya, ortalık da iyice karıştı.
Tamam Civel. Geldim işte. Bebek nasıl?
Biraz ateşi çıkmış. Doktor gönderdik. Şimdi durumu iyi.
İyi, güzel.
Ağam, bir de gençten bir oğlan verdi bunu.
Tamam, sağ ol. Şimdi değil Boran. Biraz sabır. Her şey burada yazanlara bağlı.
Bacım.
Divana koy. Sana aç olmadığımı söyledim değil mi?
Ben artık yokum Berzan'a. Kendi isteğimle Boran Ağa'nın yanından ayrıldığımı bilmeni istedim. Senden kaçma, senden kurtulma savaşımda başka insanların huzurunu kaçırmak, hayatını işgal etmek istemedim artık. Bu sadece benim meselemdi. Benim kaderimdi. Yaşadım bitti. Ben yokum. Artık sen de yoksun. Bunca zaman gaddarlıklarınla yer etmeye çalıştın hayatımda. Çok da canımı yaktın. Lakin söylediğin gibi zulmün bittiyse hayatımdaki yerin de boşa düştü demektir. Ondan olacak ki artık sana karşı öfkem bile yok. Hiçlik dedikleri gibi. Sadece hiç. Bu cihanda benim diyen adam da olsan, ağa da olsan, oğlumun babası da olsan hiçsin benim için.
Koca Samima, bir sözüyle yedi düveli titreten, ne istediyse elde etmiş. Tek sevdiği kadının kalbinden gayrı.
Oğluma gelince, aklı erecek bir gün, babasını soracak elbet. Öldü diyeceğim ona. Sen de karşımıza çıkma ki yalancı bellemesin anasını. Bundan böyle bütün gayem ona güzel bir hayat vermek. Babasınınkinden nasibini almayacağı, dürüst ve temiz bir hayat. Evladının bir değeri varsa gözünde, buna müsaade et. Sen de bizi yok bil bundan böyle.
Bazı şeyleri bir ömür saklar insanoğlu. Bazen içinde saklar, bazen mekanında. Bir yeri bir anlamı vardır çünkü. Hayatına dair bir izdir o. Yaşanmışlığın izidir. Bizim için böyle bir şey olmayacak. Ben hiçbir zaman yanında olamayacağım. Birbirimizin hayatına hiç değmeden baba oğul olacağız seninle. Ama isterim ki bu mektup bir iz olsun benden sana kalan. Bende de iz bırakmış bir şey olsun sana tek yadigarım. Bu bir baba nasihatı. Ben anlamadım uzun zaman. Ben ettim sen etme der babalar. Tecrübe edersen anlarsın ancak hakikati. Babamın ettiğini ben de ettim ve ne demek istediğini gördüm. İsterim ki sen tecrübe etmeden göresin. Yokluğum bunun neticesidir. Senin defalarca kendine, anana soracağın, niye babam yok sorusunun cevabıdır aynı zamanda.
Para, pul, mal, mülk bir şey değil. Ne senden korkmaları, ne istediğin her şeyi elde etmek. Hepsi var. Ama şurası var ya, şurası. Üşüyor be oğul. Hiçbir şey onu ısıtamıyor.
Hayatta her şeye sahip olabilirsin. Somut ne varsa tasavvur et aklında. O senindir. Senin olabilir eğer istersen. Ama yüreğinde bir kıpırtı, bir heyecan duyduğun anda durmayı bileceksin. O tektir, nazlıdır, ürkektir ve her şeye bedeldir oğlum. Erkek dünyasının hiçbir silahı sana getiremez onu. İşte o vakit yüreğini dinlemeyi bileceksin. Ben bunu çok geç öğrendim. Ama ne fayda? Kaybetmişim bir kere. Artık yüreğimin diyeceği tek bir şey var. Beni affet oğlum. Yanında olamadığım, sana babalık edemediğim için. Beni affet. Berzan, baban.